Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda bu bulutlu gökkuşağı motifinin yapılışını anlatacağım. Evet, çok tatlı bir görüntüsü var. Şimdi yapılışına geçelim.
Evet, şimdi e, bulutlu gökkuşağının yapımına başlayalım. E, bunun için yedi tane renk hazırladım. E, mor renkle başlıyorum. E, yirmi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet. Şimdi her bir zincire e, çakma sık iğne ile başlıyoruz. Şöyle dolayarak. İlk zinciri atladım, ikinciye batıyorum, kıstırıyorum. Doluyorum, yanındakine batıyorum. Doluyorum, yanındakine batıyorum. Evet. Şimdi bir, iki, üç oldu. dört tek bir çift yapacağız. Evet. Şimdi yanındakine çift batıyorum. Yuvarlanması için, dönmesi için. bir, aynı deliğe bakın. iki battım. Şimdi yine dört tane tek. bir, yanındakine, iki, yanındakine, üç, doluyorum. Gördüğünüz gibi çakma sık iğne oluyor. dört tane oldu. Şimdi yanındakine çift batacağım. bir ve iki. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. dört tek bir çift olarak. Evet, birinci sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi renk değiştiriyorum. Diğer renge geçtim. Bu kez beş tek bir çift yapacağım. Aynı şekilde çakma sık iğne. Evet, bir zincir çektim, doladım. Aynı yere batıyorum. Birinci çakma sık iğnemi yaptım. Doluyorum, yanındakine batıyorum. Doluyorum, yanındakine. bir, iki, üç etti. Yanındakine battım. dört, yanındakine battım. beş. bir, iki, üç, dört, beş etti. Şimdi yanındakine çift batacağım. bir ve iki.
Bu da e, bu şekilde beş tek bir çift olarak toplam yedi sıra şu şekilde arkadaşlar sırayla artıyor. Birinci sıra dört tek bir çift. İkinci sıra beş tek bir çift. Üçüncü sıra altı tek bir çift. Böyle devam ediyor. yedi sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Evet. Şemadaki gibi örmeye devam ettim ve bir, iki, üç, dördüncü sıradayım. Dördüncü sırada dördüncü sırada e, yedi tek bir çift yapıyorduk. Şurada e, sıra sonlarında yalnız e, kaçıncı ilmeğe denk gelirsek gelelim mutlaka son ilmeğe çift batıyoruz ki şu şekilde dursun. Aksi takdirde e, gökkuşağının ucu şöyle bir e, hal alır. Evet, şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonlarında hep e, ilmeğe çift batıyoruz. Evet, aynı yere batıyorum bakın ve bir zincir çekip ipimi kopardım. Şimdi beşinci sıraya geçeceğim. beşinci sırada da sekiz tek bir çift yapacağım. Evet, yedi sıramızı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Ee, parçamızın üzerine böyle dikeceğiz. Şimdi bulutları göstereyim. Çeşitli şekillerde bulut yapabilirsiniz. Tek parça halinde de örülebilir bu bulutlar. Ben bu şekilde yaptım. Şöyle e, minik e, yuvarlaklar örüp onları böyle e, gökkuşağını bu parçaya diktikten sonra böyle tek tek e, onları buraya dikerek bulutları bu şekilde yaptım. Şimdi bunu e, göstereyim bu parçaları. Sihirli halka yapıyoruz. on altı tane üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç doluyorum. bir, iki, üç doluyorum. Bu şekilde on altı tane yapıyoruz. Evet, şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane yaptık. Sihirli halka ipimizi çekiyoruz ve birinci trabzanın tepesine şöyle kıstırıyoruz. Bir zincir çekip ipi kesiyorum ve sihirli halkadan gelen bu iple düğüm atıyorum.
Çözülmesin diye. Evet. İster e, bu ipi uzun bırakıp bununla dikin, isterseniz e, kalın bir e, sağlam bir dikiş ipliğiyle iki kat ya da e, patchwork ipleri daha kalın oluyor. Onlarla dikebilirsiniz. Evet. Ben bu şekilde elli numara dantel ipliğiyle e, dikiyorum bu aplikeleri. Hem de alt kısmına e, böyle e, görüntüyü bozmamış oluyor. Pek görünmüyor bu iplik. Evet. Gökkuşağı aplikemiz de bu şekilde.
Evet, bulutumuzun dikilmiş hali. Bu e, bulutlar yerine e, daha değişik model bulutlar da tabii konabilir buraya. Evet, gökkuşağımız bu şekilde hazırlanmış oluyor. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.